Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Fazla zamanınızı almayacağım. Ufak bir duyuru yapıp hemen geçeceğim. Arkadaşlar yeni bir yayın platformuna geçtik. Bilginiz olsun. Bundan sonra YouTube'da çok nadiren, belki bilmiyorum, belki de hiç yapmam. Çok nadiren yayın yapacağım. Bu sırada nerede olacağız arkadaşlar? Şu an ekranda zaten görüyorsunuz. DLive platformunda yayın yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden ben sizi takip etmeye ve de buraya katılmaya davet ediyorum. Nereden nasıl ulaşacaksınız buraya? Hemen açıklamaların ilk kısmında DLive yayın platformumuzun linki var. Çok basit bir şekilde hemen kayıt oluşturuyorsunuz. Gayet normal, gayet hızlı bir şekilde kaydınızı oluşturup hemen biz yayına geldiğimizde, bu arada Android için, iOS için de olabilir. Android için var ama iOS'ta var mı bilmiyorum ki büyük ihtimalle vardır. Telefonlarınıza da rahat bir şekilde indirip bu programı aynı YouTube gibi, Twitch gibi, diğer yayın platformları gibi DLive'ı da indirip kullanıyorsunuz. Hemen indirin veyahut bilgisayarlarınızdan giriş yapın, kaydolun arkadaşlar. Hemen takip etmeye başlayın. Bu akşam, yani bu akşam dediğim siz bu yayını izlediğinizde ilk izleyen arkadaşlara sesleniyorum. 21.01.2019 tarihi itibariyle <clears throat> gece saat 22, 23, 24 belki bilmiyorum, daha da erken olabilir. O sıralarda yayında olacağım. Buraya özel çekilişlerimiz olacak. Bilginiz olsun öncelikle. Buradan takip etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar burada bağış atmak bedava. Cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Orasını da söylemek istiyorum. DLive'da kesinlikle bağış atmak bedava arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Bedava bağışları nasıl yapıyorsunuz? Bunu hemen göstereceğim arkadaşlar. Mesela takip ettiğim Necdet abi, Necdet Delioğlu şu an yayında. Necdet abiye de buradan selamlar olsun. Ben bunu sadece deneme amaçlı yapıyorum. Siz diyelim ki şu an benim yayınımdasınız. Yayını izliyorsunuz. Şurada bir tane sandık var. Gördüğünüz gibi. Bu mobilde de oluyor zaten. Değişen bir şey yok. Siz burada mesaj yazdıkça, muhabbet ettikçe, tabi spam yapmıyorsunuz. Spam koruması var bunun. Spam yapmadığınız sürece normal muhabbetlere eşlik ettiğinizde ve izlemeye devam ettiğinizde bu üstte sarı bar var, görüyorsunuz. Bu sarı bar her dolduğunda sandığı açıyorsunuz. Açtığınızda o size Lino parası veriyor arkadaşlar. Lino parası da DLive'ın kendi özel bağış yapma sistemi. Lino dediğimde hemen şurası zaten. İsteyen buradan para da verip alabiliyor istediği gibi.
Bağış yapmak için burada en alt seviye limon. Onun bir üstü, yani bir lino parası bir limon demek. 10 lino parası birikimi bir dondurma. 100 lino parası elmas, 1000 lino parası da Lamborghini. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bedavadan sandığınız dolduğunda, sandığınızı açtığınızda biriktiriyorsunuz isterseniz. Bu şekilde istediğiniz yayıncılara da bağış atabiliyorsunuz. Kesinlikle bu sizin cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Yapmanız gereken tek şey yayıncıları izlemek, yayıncıların muhabbetine eşlik etmek. Yani sadece bu çok güzel bir platform arkadaşlar. Yayın kalitesi de çok güzel. Ortamı da çok güzel. Bu arada hemen alt kısımda görüyorsunuz. 200 takipçiyi doldurmamız gerekiyor partner olabilmemiz için. Şu an 58 takipçimiz var. Hemen şu üstümde de gördüğünüz üzere arkadaşlar köpekler, itler giremez. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. <clears throat> Gelen arkadaşların arasında en çok etkin olanlara moderatörlük vereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Artık çoğunlukla, genellikle DLive'da yayın yapacağım. YouTube'a daha çok video içerikleri üreteceğim. Bundan sonraki kararım bu şekilde. Bu arada ETS sormayın. ETS'den banlıyım. Bir ay boyunca banlıyım. Bundan sonra da ETS yayını yapar mıyım bilmiyorum. Bakalım. Bu sizin elinize bağlı olan bir şey. Size bağlı olan bir şey. Haydi bakalım. Şu andan itibaren DLive'a hepinizi bekliyorum. Hemen linklere tıklayıp güzel bir kaydınızı oluşturun. Zaten çok basit. Çok basit yani. Bildiğiniz gibi değil. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hemen gelin. Haydi bakayım.